Arkadaşlar siz sanıyorsunuz ki bu kuzunun her tarafı beyaz ama yanılıyorsunuz. Şimdi iyi bakın. Siyah bir taraf, beyaz bir taraf siyah. Allah böyle kuzular da yaratıyor. Görüyorsunuz. Siyah beyaz olan kuzu Beşiktaşlı. Arkadaşlar ikinci kuzumuz ise duman. Arkadaşlar gri rengi ve renk tonundan dolayı ben bu kuzuyu çok seviyorum. Arkadaşlar erkek bir kuzu. Gördüğünüze göre arkadaşlar şu an başka bir kuzu getiriyorum. Arkadaşlar o bir diğer kuzumuz siyah beyaz arkadaşlar, aç göz. Arkadaşlar annesi bunu emdirmiyor. Biz ablamgille beraber koymuştuk, biz emdiriyoruz. İkinci, üçüncü kuzumuz bu erkek siyah beyaz. O bir kuzuya geçiyoruz. Arkadaşlar o bir kuzumuz ise bu. Erkek siyah beyaz bir koç. Arkadaşlar bunu koyuyorum, yine arkamdan geliyor küçük. O bir kuzumuz arkadaşlar karabaş. Güzel bir koç. Onun babası da burada bir yerde. Bakın babası işte de orada. Arkadaşlar boynuzlu olan koç. Onun bu ikisinin babası Dursun kuzu. Arkadaşlar o bir kuzumuza geçiyoruz. Arkadaşlar bu da diğer kuzumuz. Arkadaşlar bu doğarken ters doğdu. Ayağı böyle kırılmış. Sarmışız biz bunu. Arkadaşlar böyle ayağını size göstereyim. Arkadaşlar bunu bırakalım. O bir başka kuzu tutalım. Arkadaşlar o bir kuzumuz ise bu Sivas. Arkadaşlar ağzı biraz siyahlık görüyorsunuz. Arkadaşlar çok kıvırcık. Bunlar da kıvırcık. O bir kuzumuza geçelim. Arkadaşlar o bir kuzumuz ise sarı beyaz arkadaşlar. Bir taraf boynun bura kahve, bu tarafı beyaz. Ya ben seni yeni emdirmedim. Neden geliyorsun? Tatlı şey. Arkadaşlar bu da bir erkek kuzu. Göstereyim size. Böyle küçük bir erkek kuzumuz. Arkadaşlar yeni doğum yer burası. Küçük kuzumuzu götürüyoruz arkadaşlar. Başka kuzuya geçiyoruz. Arkadaşlar o bir kuzumuz ise bizim öz koçumuzun yavrusu. Kız bir kuzu.